Benim Stilim yarışmasına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Nur. Yanımda Kemal ve Gül var. Evet, Kemal, Gül, bir önceki yarışmacılardan beklentileriniz, yani hepsi neredeyse birbirini tuttu. Şu ankiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben açıkçası hepsinin konuşmalarını dinledim. Ee, buraya katılma şeylerini falan da dinledim. Ee, şu Ece'den çok umutluyum. Ben de Ece'den çok umutluyum açıkçası. Ee, ben çok tarzım falan bu tarz şeylerde bulunmuş. Barbie, Barbie bir sürü yarışmaya katılmış açıkçası ama adını hiç duymadım. Ee, yani bir garip geldi bana. Her neyse. Hepsini bence şimdi göreceğiz gözlerimizle. Evet, ilk önce Barbie'yi alıyoruz. Ay merhabalar, merhabalar. Barbie ben. Evet Barbie. Neden bu yarışmaya katıldın? Katılma sebebin ne? Modayla ne kadardır ilgileniyorsun? Açıkçası moda benim hayatımın her alanında var. Ee, ben de bu yarışmaya araba için katıldım. Çok istediğim bir araba var. Ama e, parası yetmiyor. Biraz kazanırsam arttırırsınız diye düşünüyorum parayı. Bir pazarlık yaparız. Evet, evet, evet. Ee, bunları merak etmiyoruz. Şimdi diğer yarışmacımız Ece geliyor. Ece, gelebilirsin. Merhabalar, ben de Ece. Ben, e, ben daha demin Barbie ile konuştuklarınızı dinledim. Aynı şeyleri söyleyeceğim. E, ben Ece, moda ile açıkçası yedi yaşımdan beri ilgileniyorum. Çok tarz sahibi bir yapım olduğumu söylerler. Mesela böyle kıyafetler benim çok hoşuma gidiyor. Çok beğeniyorum. Sen buna tarz mı diyorsun ya? Seninkine mi tarz diyecektim? Her neyse, e, yarışmaya katılma sebebim gelecekte ikon olmak istiyorum. Daha çok gencim. on dokuz yaşındayım şu an. E, Allah Allah, sen mi ikon olacaksın? Şu haline bak ya. Gelmişsin böyle. Utanmıyor musun? Ben pijama diye giymeye utanırım. Evet, kavgayı sonlandırın kızlar. Bugünün konusunu belirliyorum. İki tane kombin var. Birincisi akşam yemeği, ikincisi arkadaşlarla kahve içmeye gitme. Evet, yarışma başladı. Evet, yarışmacılarımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıkçası Barbie çok iddialı, kendine çok güveniyor. Ben bu özelliğini çok sevdim. Gül, Gül çok tarz sahibi duruyordu gerçekten. Çok renkli giyinmişti ama Barbie bence doğru söyledi.
Ama yani şimdi ilerleyen zamanlarda göreceğimizi düşünüyorum bunu. Evet, hazırsanız birinci kombinimiz sabah arkadaşlarla kahve için. Barbie, seni sahneye alalım. Evet, kombinim hazır. Evet Barbie. Ee, çantan nerede? Bunun çantalı bir kombin olması gerekiyordu. Ya buna çanta yakışmaz diye düşündüm. Bence böyle çok şıkım. Hem buna uygun da çok çantam yoktu zaten. Boşu boşuna kombini bozamazdım. Açıkçası Barbie ben çok beğendim. Ee, çantadan e, bir puan kırmıyorum. Boşu boşuna gerek yok. Bence böyle çok güzel olmuş. on puan veriyorum. Barbie, şimdi benim bazı önemli sorularım var. Ee, bence pantolon ve üstündeki çok uymuyor. Ben iki veriyorum. Bir de zaten çantan da yok. Barbie, bence çanta olmasa dokuz, yani on. Çantadan bir puan kırıyorum. dokuz puan. Toplam yirmi bir puanın var. Şimdi Ece'yi de görelim. Ece, gelebilirsin. Evet, bu da benim kombinim. Ben bu kombinle birlikte çoğu yere gidiyorum. Piknikten tutun her yere. Her şeyi yapabiliyorum. Çok rahat bir kombin. Evet, çiçekli, kaktüslü sarı üstüm. Ve pembe botlarım. Yani ben çok beğenemedim. Daha çok ahıra gidiyormuş gibi. E, bu yüzden sana beş veriyorum. E, ben de pek yakıştıramadım. Çantan da yok ayrıca. Sana bir yedi veriyorum. Ay, ben bayıldım. Şahane bir kombin açıkçası. E, ben on veriyorum. Onu hak eden en iyi kombin bu. Hmm, pembe botlar, sarı tişört, Ken'in pantolonu. Çok uyumlu bir kombin. Ben de olsam ben de sıfır verirdim açıkçası. Ya sen bana taktın mı? Niye bana hep böyle davranıyorsun? Ben sana ne yaptım? Ben o arabayı istiyorum. Senin bunu almana izin veremem. Ben zaten araba almayacağım. Kendime kıyafet alacağım. Aynı şey. Hadi geç yanıma da. <laughs> Evet, şimdi ikinci kombinimize, yani akşam yemeğine geçebiliriz. Evet, bu sefer önce Ece'yi alıyoruz. Ececiğim gelebilirsin. Açıkçası bu kombin için cidden çok uğraştım. Parçaları bulmam biraz zaman aldı. Şöyle göstereyim size de. Pembe çiçekli tişörtüm, bluzum. Ve pembe ayakkabılarımın çok uyduğunu düşünüyorum. Ee, evet, siz ne düşünüyorsunuz? Rezalet. Bunların hepsi nasıl? Resmen modaya bir hakaret. Üzerindekiler ve renk uyumları. Ondan sonra göbeğin çıkmış ayrıca. Ay, daha fazla dayanamıyorum. Sıfır, sıfır, sıfır. Ben birazcık daha insaflıyım açıkçası, biliyorsun. Kemal, ilk önce sen yorumda bulunur musun? Ben şahsen bayıldım. Renklerin bu kombinasyonu, bu zarafet. Göbeğinde ayrıca çıkmamış, çok güzel duruyor. Çok zayıf gösteriyorsun, kuğu gibi. Ben bayıldım açıkçası bu kombine. onda on veriyorum yine. Ay, ben aynılarını düşünemiyorum açıkçası. Ben de sıfır veriyorum. Ve toplam on puanın var Ece. Şimdi sırada Barbie geliyor. Ben geldim. Bu sefer çantamı da getirdim puanımı şey yapmayın diye. Nasıl, beğendiniz mi? Barbie, ben açıkçası senin kombinlerini çok beğeniyorum biliyorsun. Bunu da çok sevdim. Ama e, renk sanki biraz uyumsuz olmuş ama onda on veriyorum. Bu uyumu yakalamak biraz zor. Ben de renkten iki puan kırıyorum. sekiz. Barbie açıkçası rezalet bir kombin. Yani bununla dediğin gibi sen de demiştin daha demin Ece'ye. Ee, dışarı çıkmayı geç, pijama olarak bile giymem ben. O kadar kötü, sıfır. Siz de daha demin dinledim Ece'nin o rezil kombinini on veriyorsunuz. Bana niye sıfır veriyorsunuz? Ece'nin bir tarz zevki var. on. O gelecekte ünlü olabilecek bir potansiyelde. Ben de o arabayı alacak potansiyeldeyim. Hadi, hadi puanları toplayalım. Ben şahsen bu puan sisteminden hiç memnun değilim. Kazanan kişiye yani yüzüne de söylerim. Ee, bir söyleyelim, ben sonra yorumda bulunacağım zaten. Evet Ece, otuz iki puan aldın. Yaşasın, çok sevindim. Umarım kazanmama yetmiştir. Ve Barbie otuz dokuz puanla birincisin. İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Arabayı aldım. İlk kez bir yarışmayı kazandım.
Ben şahsen puan sistemini adaletli bulmuyorum Barbie. Daha demin de söyledim. Ee, ben bu e, paranın da verilmemesi için gerekli yollara başvuracağım. Ece'nin kazanması gerekiyordu. Şu şıklığa, şu tarza bakar mısın? Evet, benim kazanmam gerekiyordu. Hadi hadi paramı verin artık, paramı verin. Para... Evet Barbie, buyur. Bu senin para ödülün. İnanmıyorum. Arabamı alabilirim. Gerçi burada ne kadar var? beş bin lira. Hayır ya, başka bir yarışmaya daha mı girmem gerekiyor? E bir de kazanamazsam ne olacak? Aman neyse, ben bunu saklayayım, arabamı alırım. Oh mis gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.